Başla. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte S C P yüz yetmiş üç oynayacağız.
Ben ben şimdiden kaçtım S C P burada diye arkadaşlar.
Aa, S C P burada.
Allah göz kırptım. S C P ile gör.
Ben kaçıyorum arkadaşlar.
Ben de kaçıyorum. Allah.
Ben de kaçıyorum.
Ya zıplamak olsa keşke.
Keşke.
Ah, geliyorsun, geliyorsun buraya doğru.
Şöyle arka. Evet, geldim geldim.
Gel gel.
Kapıyı kapatalım.
Allah. Göz kırptım.
S C P ışınlanabiliyor yani. Şu altta olsa buraya ışınlanabilir.
Aynen.
S C P'yi izleyelim biraz. Şuradan kapıyı açalım.
İzleyelim bakalım. Allah.
Hı.
S C P. Neredesin kız?
Hı. Kapıyı açtım. S C P'yi izleyeceğim de izleyemiyorum.
He.
Hmm, habere bakalım hemen. Ya hep de İngilizce mi olur?
Evet ya, biraz Türkçe olsa keşke.
Hı hı.
Benim İngilizcem zaten yüzde on.
<laughs>
Yani yüzde on demeyeyim de yüzde altmış yedi falan. Göz kırpınca birazcık ben <laughs> korkuyorum, böyle siyah ekran geliyor ya.
Hı?
Benim anne. Telefon da var. Var burada telefonumuz.
Telefon mu?
Evet.
Hani,
Hani burada var ya.
ha, şunu diyor.
İşte böyle eskilerden kalma bir telefon. Burada damacanamız.
Ya da bunlar fakir de olabilirler. Hadi su içelim ben şurada su. Ya S C P olmayınca da şey gidiyor ya.
Ay S C P.
Hava, şey, hadi gidelim.
Aynen böyle şey oluyor ya. Benim S C P hala başkan ay başlangıçta mı acaba?
Hı. Hadi gidelim gel.
S C P altta mı? Yok değilmiş.
Koş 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 koş.
S C P.
Giderken de su içeyim.
Ben susamadım daha ve su da yanıma almamışım. Allah. Orada mı S C P?
Aa, kapıda açıp kaçacağım.
Kaç. Allah.
Açtım açtım.
Kaçıyorum. Arkadaşlar kaçın.
Öleceğim ben kesin.
Kaçın kaçın kaçın. Aa! Ah ben öldüm. Ben öldüm. İnşallah karşımda çıkmaz.
Ah, ben öldüm.
Seni bekliyorum başlangıçta.
Geldim.
Geldin mi?
Geldim bak.
Heh, buradasın. Arkamdaymış ya. S C P.
Sicip.
Ay. Ah, orada kanka.
Siciş. Allah Allah, kaç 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 kaç.
Kapıyı kapatalım, tamam mı? Ama açabilir geri.
Tamam, hemen kapatalım. S C P nerede?
Kaçma. Birazcık küçük bir yer. Aa, burada da kapı var.
Ama orayı üstten tuşla açıyoruz.
Evet.
Bakın burada götü bokli <laughs> S C P'miz var.
<laughs>
Göz kırpınca seni diyor, öldürüyor seni diyor.
Acaba niye göz kırpınca öldürüyor?
Bu ne?
Acaba neden? Buraya girelim mi?
Hı. Nereye? Orayı açamayız ki.
Ha doğru.
Üstten açılıyor.
Üst, üst, üst.
Ee,
Gel gidelim mi?
gidelim.
Bakalım.
Hmm. Geliyor mu S C P?
Acaba S C P hala yukarıda mı?
Bakalım yukarıda mı?
Ay kapıda bırakmışlar garibanımı.
<laughs> Kapıda mı hala?
Yanından geçemez.
Öldürmez mi ya? S C P biraz komikmiş.
Geç geç geç. Kanka ben kapıyı açıp geliyorum aşağı.
Ee, kanka. Aha ben öldüm.
Ya.
Allah, ne yapacağız acaba? Hey.
Yanından geçtim S C P'nin.
Ben de yanından geçecektim. Öldüm. Neredesin sen?
Aşağı geliyorum. Kapıyı açmışım değil mi?
Evet açmışsın.
Kapıyı kapatalım.
Ben başlangıçtayım.
Gel kapıyı açıp sağ salim geldim.
Aa, geliyor. Geliyor. Ananı.
S C P mi?
Evet.
Nasıl geldi? Gidin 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 gidin.
Gel.
Hayır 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 hayır.
Aa, hayır kaç kaç. Ben çok yavaş yürüyoruz ya.
Kanka ya ben sıkıştım.
Ben de sıkıştım desem. Yok ben sıkışmadım.
Arkamda mı?
Benim arkamda değil. Ah geliyor.
Arkamda arkamda.
Kanka. Ah, ah.
Açtım açtım kaçın.
Kaç kaç kaç.
Çabuk kaçalım. Arkanda hemen arkanda kanka.
Sen ne yapıyordun ki?
Ah öldü.
Sen de mi öldün?
Evet.
Ben de öldüm. Neredesin?
Gelin şuraya girelim.
Buraya mı? Tamam.
Ben buraya gireceğim.
Ben de geldim senin yanına.
S C P eğer üstteyse buraya ışınlanır.
Evet. Ay.
E buradan tırmanamıyor muyuz? Ne kadar garip bir oyun.
Aynen ya. Küçücük bir odada da ben kaldım.
Burada da S C P yazıyor. Hmm, götü boklu kardeş burada.
Bu. Ay, orada mı?
Yerlerde kan işareti var. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Evet. Evet bunlar pek kana benzemiyor.
Evet bu S C P'nin götünden akmış olabilir.
İnsanları yemiş yemiş. İnsanları yemiş, kanlarını buraya da dökülmüş, dökmüş.
Akmış.
Ay.
Ya Arap geldi Arap.
Of ya arkadaşlar şimdi sıkıştık işte.
Arkadaşlar ben yüzümü dönüyorum.
Neredesin?
Şeyin içine girdim.
Neyi?
Gel.
He buraya mı?
Burada yüzümü döneceğim. S C P beni yiyemez. Gözükmüyorum.
S C P gelince ben direkt sana <laughs> yaslanacağım.
Kız ne yap?
Ah.
Aa, aa. Kanka nereye?
S C P orada. Odada.
Aa, <laughs>
Hemen sana yaslanacağım. <laughs> Geliyor mu?
olamaz, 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 olamaz.
Geliyor mu? Gelmiyor mu?
<laughs> Ay çok korktum.
Kaçıyorum ben.
Ya ben yüzüm ben yüzümü dönmedim <laughs> öldüm.
Ben yüzümü dönüyorum. <laughs> Öldüm.
Ne ya? Neyse arkadaşlar. <laughs> Çok kötü ama bir anda ay S C P burada olduğundan haber.
Saçım, saçım, saçım. Arkanda kanka, arkanda, arkanda.
Kanka. Aa! <laughs>
Kanka, aa ilk beni yedi mi? İkimizi de aynı anda yedi.
Aynen şey.
Kanımız döküldü bir güzel.
O bizim kanlarımız. Arkadaşlar size bir şey göstereceğiz. Bakın burada bizim kanlarımız var. O bizi yedi.
Burada mı hala saçım?
Kanlarımızı Aa!
Aa, kaç, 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 kaç.
Arap katılmaz inşallah.
Kaçın.
Kaçın kaçın kaçın. S C P bir de oraya ışınlanıyormuş.
Hmm, tavanlarda ışık var. Hmm, S C P ışıklar rahatsız olmaz mı ya?
<laughs> Olabilir belki. Arkamızda değil. Geri geri gidelim. Burada S C P var.
Seciş. Ne yapıyorsun?
Buradan bakamaz değil mi bize?
Gelir gelir ışınlanır.
Aa doğru. İnşallah ışınlanmaz.
<laughs>
Hadi bakalım. Gel buraya. Ne oldu ya diyor. Bir tane arkadaşımız var.
Of.
Ne oldu ya diyor.
Evet.
S C P ile göz göze.
Ben gidiyorum kanka aşağı.
Ya hayır gitme.
Korkanın çocuğu olmaz.
Ben seni burada... <laughs> Olmasın zaten çocuk bakamam. <laughs> Ay kanka ışınlandı.
Işınlandı değil mi? Ben size dedim ya ışınlanır diye.
Biliyor musun ışınlandığını canım?
Merhaba, merhaba, merhaba.
Alo.
Allah Allah Allah.
Kız.
Merhaba küçük kız.
Nasıl? Işınlandı ve beni öldürdü. Aa.
Kanka ben sana dedim ya ışınlanabiliyor diye.
Ne yapayım şu an ışınlandığından haberim yok.
S C P.
Gel buraya S C P. Acaba niye S C P? Niye P C S değil?
Hmm, küstüm, kafamı döneceğim.
S C P. S C P.
S C P bana bakıyor. Bakma bana. He, beni artık göremez.
Neredesin? Ah! Işınlandı ve beni öldürdü. Tam sana bakıyorum.
Beni de beni ışınlanıp <laughs> öldürdü.
Beni de öyle yapıyorsun. Dur, birlikte hareket edeceğiz.
Kaç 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 kaç.
Birlikte. Ben seni takip ediyorum. Ben küçüğüm.
Ben arkam dönük gidiyorum çünkü S C P her an gelebilir.
E buradan gelirse?
Olsun olsun.
Ay, göz kırpınca ben nedense korkuyorum. Orada mı?
Aşağıda. Bana bakıyor, bana bakıyor, gelecek.
Işınlanırsa? Işınlanırsa?
Gel hadi gel gel.
Zeytin gözlü seni. Yeşil zeytin gözlü.
Oh.
Ah, kanka.
<laughs>
Çok korktum, kaç. Arkadaşlar.
Korkuyorum.
Ya öldürdü ışınlanı. Ama bir anda gördüm ya, çok korktum.
Kanka gel.
Dur geldim. Bir sürü mesaj var ya.
Gel buraya gidelim. Aa, <laughs> öldüm.
Öldün mü? Neredesin? Lan. Ay. S C P zannettim Muhammed'i.
S C P, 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 S C P.
Muhammed'i S C Ah! Muhammed S C P zannettim dedim. S C P geldi.
Olamaz. Altında diye gördüm ben onu. S C P kaç kaç.
Kanka. Dur. Aşağıda aşağıda sen
Ay S C P ne yapıyorsun orada manyak?
Dur, senin ölmeni bekliyorum başlangıçta birlikte hareket edeceğiz. İnşallah buraya gelmez.
Geliyorum. Beni Asansörle sen çıkabiliyor musun S C P? Sadece sana mı like? Gelme. Oha zıplıyor bu.
Nasıl zıplıyor mu?
Vallahi zıpladı daha yeni.
Siz neredesiniz? Üst katta mı?
Üst kata gel.
Aa, S C P buradaymış.
Evet. Ay.
Ay benim haberim yok.
Zıplıyor.
Nasıl zıplıyor ya?
Vallahi.
Kanka senin yanına
Bak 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 bak. Ay.
zıplayabiliyor mu ya?
Bak bak bak. Bak.
Kanka geliyorum, beni bekle.
Götü bokli.
<laughs>
Arkadaşlar götü simsiyah.
Nasıl zıplıyor hani?
Bok çünkü o.
Nerede zıplamıyor ki?
Evet arkadaşlar bu video bu kadardı. Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Size çok seviyorum. Bay bay.
Bye bye.